Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Sizlere bakın bugün çok güzel bir model anlatımım olacak. Ben şöyle bir parça hazırladım kamera arkasında. Modelimi çift taraflı da kullanabilirsiniz. Çok harika duruyor. Güzel mi? Güzel. Şahane bir model. Bakın burası örgümün ön yüzü. Şurası ise arka yüzü hanımlar. Gayet şık ve hoş bir model. Modelimin ilmek sayısından bahsedeyim. dört V katları artı bir ve birer tane de kenar ilmeği eklenecek. Yani dört, sekiz, on iki ilmek attıktan sonra bir ilmek fazladan atıyorsunuz ve iki tane de kenar ilmeği atmak gerekiyor bu modelde. dört artı dört artı bir ve artı iki. Modelim nerelerde kullanılabilir? Neler yapabilirsiniz? Çok güzel hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel yelekler örebilirsiniz. E, bereler örebilirsiniz. Boyunluk kullana yapabilirsiniz. E, şahane duruyor. Süveterlere çok güzel durur. Hırka için çok hoş bir model. Dediğim gibi yelek yine öylesine. Evet sevgili hanımlar, ben bu modelimin anlatımını sizlere yapacağım. Şöyle modelimizi kenara alalım. Güzel açık pembe bir ipimle lastiklerimi, e, lastiğimi ördüm. Yani zemin hazırlığı yaptım. Çok az sayıda bir ilmek attım arkadaşlar. Model anlatımı yapacağım için sizlerin fazla zaman almak istemiyorum. Şöyle çok hoş, güzel mi güzel bir model. Modelimin yapımına geçmeden sevgili hanımlar, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Ben hemen örgüme başlıyorum sevgili hanımlar. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ipi arkaya attım. üç tane düz örüyorum. Bir tane ters, üç tane düz. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Arka yüzündeyim, kenar ilmeğimi aldım. Bakın sıradaki ilmeğim düz. Şimdi bu düz ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm. Bir tane doladım ve bir daha ördüm. Yani kenar ilmeğinden sonra bir ilmeğin içinden bir, iki, üç tane ilmek çıkardım. İpimi kendimden yana alıyorum. Bakın burada üç ters ilmeğim var. Gelirken üç tane düz örmüştük. Bu yüzünde üç ters. Bu üç ters ilmeğimin içine girdim. Üçünü bir ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğim, bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. bir, iki, üç tane ilmek çıkardık. İpi kendimden yana alıyorum. Yine üç ters ilmeğimi bir seferde örüyorum. İlmek sayımı burada bire düşürdüm. Burada ise üçe çıkardım. İlmeklerde herhangi bir eksilme yok. İpi arkaya aldım. Yine sırada düz ilmeğim, o düz ilmeğimi bir ördüm, bir arttırdım ve bir daha ördüm. üç ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası. Ön yüzündeyim, üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Bakın gelirken çıkarmış olduğum üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir tane düzüm var. Onu da düz örüyorum. İp yine benden yana. Bu üç ilmeğimi yine ters örüyorum. Gelirken bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarmıştım. Onları ters örüyorum. İp arkada, bir tane düz ilmeğim. Arka yüzünde üç tane ters ilmeğimi bir seferde toplamıştım ters olarak. Bu yüzünde o ilmeğim düz olarak düşüyor. Onu düz ördüm ve yine üç tane ters kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümün üçüncü sırası. Ön yüzündeyim, dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın üç düz ilmeğim. Bunları yine bu yüzünde de olduğu gibi örüyorum, düz örüyorum. Gelirken üç ters örmüştüm. Şimdi üç düz örüyorum. üç düz, bir ters. İp arkada. üç düz, bir ters. İpi yine arkaya aldım. üç tane düz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümün dördüncü sırasını da bu şekilde ördük. Ön yüzündeyim ve modelimizi şimdi değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu üç ters ilmeğimi şimdi düz öreceğim. bir, iki, üç düz, ipi kendimden yana aldım. Düz olan ilmeğimi de ters öreceğim. İpi arkaya aldım. Yine sıradaki üç ters ilmeğimi ters örüyorum. üç ters ilmeğimi düz örüyorum, pardon. Bakın düz ördüm. İpi kendimden yana aldım. Düz olan ilmeğimi ise ters örüyorum bu yüzünde. İpi yine arkaya aldım. üç tane ters ilmeğimi burada yine düz örüyorum bakın. Bu yüzünde ters ilmeklerimizi düz ördük. Düz ilmeğimizi ters ördük. İpi kendimden yana alıyorum ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. üç ters ilmeğimi topluyorum. Bakın şimdi üç ters ilmeğim başa geldi. İpi arkaya aldım. Burada bir düz ilmeğim var. Bunun içine giriyorum. Bir kez örüyorum. Bir arttırıyorum ve bir daha örüyorum. İpi yine kendimden yana aldım. üç ters ilmeğimi ters olarak kestim. İpi arkaya aldım. Düz olan ilmeğim bir, iki ve üç. Tekrar ipi kendimden yana aldım. üç ters ilmeğimi ters olarak bir seferde kestim. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmek çıkarmıştım bir ilmekten. Onları da ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Tek olan ilmeğim düz, onu düz örüyorum. İpi kendimden yana aldım. üç tane ters örüyorum. İp arkada, bir düz, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters, üç tane düzümü örüyorum. İp yine benden yana, bir ters, üç düz. İpi yine benden yana aldım. Bir ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın yine tek olan ter, düz ilmeğimi ters öreceğim. Bu üç tersimi düz öreceğim bu yüzünde. Kenar ilmeğimi aldım. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan üç ilmeğimi ise bu yüzünde düz örüyorum. Yine düzümü ters, ters ilmeklerimi düz.
Düzümü ters, kenar ilmeğimi de yine ters ördüm. Yine modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bakın yine tek düz ilmeğim başa geldi. Bir ördüm, bir doladım ve aynı yere girdim, bir ilmek daha çıkardım. Kenar ilmeği ve üç tane ilmek bir ilmekten. üç ters ilmeğimi yine bir seferde topluyorum. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğimin içine girdim. Bir ördüm, bir doladım, bir daha ördüm. İpi kendimden yana alıyorum. üç ters ilmeğimi topluyorum. İp arkada. Düz ilmeğimi bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz çok kolay hanımlar. Hem de çok çabuk ilerleyen bir model. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın çıkarmış olduğum üç ilmeğimi bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. Onları ters örüyorum. Tek olan ilmeğim düz örüyorum. Üçünü ters, bir ilmeğimi ise düz örüyorum. üç tane ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yine arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. üç tane düz, bir tane ters. üç tane düz, bir tane ters, üç tane düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi ön yüzüne geçince arkadaşlar, bu yüzünde yine bakın düz olan tek ilmekleri ters öreceğiz. Ters olan ilmeklerimizi düz bu yüzünde. Arka yüzüne gelince yine üçünü keseceğiz. Bir ilmeğimizin içinden ise dört üç tane ilmek çıkaracağız. Bu model hep bu şekilde devam ediyor. Çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model. Umarım anlatımım yeterli gelmiştir. Evet. Şimdi şöyle şu modelimi tekrar sizlere göstereyim. Çok beğeneceğinizi umuyorum sevgili hanımlar. Evet değerli takipçilerim. Yorumlarınızı benden esirgemeyin. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen emeğe saygı olarak paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha çok kütleye ulaşmam sizlerin elinizde.
Ben de en güzel videolarımla sizlere gelmeye, sizlere anlatmaya devam edeceğim. Evet hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomun anlatımıyla yine beraber olmak dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.